Selamlar, sevgiler, hepinize merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir sevgili takipçilerim ve kanalımıza yeni gelen arkadaşlar. Bu videomda e, narsistik ilişkilere e, konuyu bağlayacağım fakat ebeveynler üstünden, bakım verenler üstünden sebep sonuç ilişkisi kurarak tamam biz bazı davranışları yapıyoruz ama e, nereden geliyor bunlar, neden yapıyoruz kısımlarını da anlamlandırmanızı sağlayacak, e, neyi neden yaptığınızı bulmanızı sağlayacak üç maddeye yer vereceğim. Çok uzun bir video olmasını istemiyorum. E, ilişkiler çok zorluyor. E, genellikle narsist bir partnerle olan e, kişiler çok zorlanıyor. E, bu noktada evlilik ve ilişkilerle ilgili ağırlık vereceğim. E, tabii bazı paternler nasıl oluşuyor kısmında dediğim gibi e, olacağız. Hemen başlayalım aslında ilk maddeden. Şimdi siz küçükken e, ebeveynlerinizin ihtiyaçlarını karşılama e, yönündeydiniz. E, ebeveynlerinizin beklenti ve ihtiyaçları, talepleri daha öncelikliydi. E, hele bir de ebeveynlerinizden en az bir tanesi e, narsistik bir kişiliğe sahipse e, partnerinizin de bu tarz bir insan olması kaçınılmaz oluyor. Hani diyoruz ya, annem gibi bir insan buldum ya da babam gibi bir insan buldum. Hiç istemiyordum. E, hiç istemezken buldum e, gibi söylüyoruz ya. Bunun temellerini aslında bu videoda anlamış olacaksınız. Şimdi diyelim ki ebeveynlerinizden en az bir tanesi e, narsist, narsistik bir kişiliğe sahip. E, şimdi bu kişiler önce ben der, önce benim ihtiyacımı gidereceksin der. Hatta önce demez, tek der. Sadece benim ihtiyacımı gidereceksin. Şimdi daha iyi anlayalım. Nasıl bir örnek verelim? Şimdi siz okula gidiyorsunuz küçükken. İşte sınavlar var. Bir başarı elde etmeniz gerekiyor. O noktada ebeveyniniz sizin başarılı olup olmamanızla çok fazla ilgileniyor. Fakat bunu sizin başarınız için değil, sizin başarınızdan dolayı kendisini kutlaması için yapıyor. Yani o noktada sizin yüksek not almanız, düşük not almanız çok mühim değil günün sonunda. Mühim olan ne? Siz yüksek alırsanız ve güzel okullara giderseniz bununla övünecek. Hani vardır ya işte günlerde filan böyle toplanmalarda, akraba toplanmalarında ya da e, düğün derneklerde filan anlatır, anlatır da anlatırlar böyle. Yani kendisiyle ilgili kişiler konuşmaz, çocuklarıyla ilgili e, sürekli konuşur, anlatır da anlatır. İşte bizim e, oğlan da doktor oldu, mühendis oldu. E, bizim kız da işte e, Harvard'a e, gitti. E, ne yapalım işte yani böyle bir evlat yetiştirdik. E, meyvesini yiyoruz gibi. Hani orada e, şey yoktur. E, Oğlu kızı için bir mutluluktan ziyade kendine pay çıkarma hali vardır. Bunu size empoze eder bu ebeveyn. Yani başarılı olmalısın, yüksek almalısın, neden doksan beş aldın, neden yüz değil? Hani mükemmeliyetçilik de vardır onun içinde. Dolayısıyla bir başarı teması vardır. E siz de at gibi koşturursunuz. E, neyi neden yaptığınızı bilmeden, ben ne istiyorumu kendinize sormadan, ben nereye gidiyorum, e, ne yapmak istiyorum, hayatta nereye gelmek istiyorum sorularını sormadan, soramadan ya da sorup da buna cüret edemeden. Yani ne istediğinizi bilirsiniz ama ebe-, ebeveyniniz sizi bastırır, baskın gelir. Bu noktada şunu öğrenmiş olursunuz. Benim arzularım, benim isteklerim, benim beklentilerim, benim hayallerim ve hedeflerim mühim değil, önemli değil, değeri yok. Ebeveynimin, e, bildikleri doğrudur. İstedikleri doğrudur, yerine getirilmelidir. Hayırlı bir evlat olmalıyım, saygısızlık yapmamalıyım, onun sözünden çıkmamalıyım. Hele bir de şöyle bir iki kere sendelemeye kalkın. İşte ebeveyniniz, ebeveyniniz size bir şey söylesin. Ee, onu yapmayın. Hani bir bildiğinizi okuyun bir iki kere ve yanılın. Hata hepimiz yapacağız ama bu hata o ebeveyn tarafından bir alınır, cımbızla çekilir, kullanılır. Hmm, işte büyük sözü dinlemeyenin sonu budur. Ha, geldin mi sözüme? Bak bakayım bir daha sözümden çıkıyor musun? Aha böyle olur işte gibi. O telkinlerle birlikte sizi korkutur ve caydırır. Ee, siz dolayısıyla yavaş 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 işlene işlene şunu öğrenirsiniz. Benim ne istediğim önemli değil. Ötekinin isteklerini yerine getirmeliyim. Bunu yapmalıyım. Bu ileride nasıl, e, ne oluyor peki? Neye evriliyor? Artık ebeveyniniz hayatınızda olmuyor. Eşiniz oluyor, partneriniz oluyor, patronunuz oluyor. Hadi biz daha çok ilişkiler kısmında e, odaklı kalalım. Eşinize karşı sürekli onun ihtiyaçlarını karşılarken kendinizi bulacaksınız. Ben ne istiyorum? Ne yapmak istiyorum? Hep onun dediği yerlere gideceksiniz. İşte atıyorum siz doğadan çok hoşlanıyorsunuz. Doğayla iç içe olmaktan çok hoşlanıyorsunuz. Fakat eşiniz de işte alışveriş merkezlerinden daha kent tarafındaki beton yerlerden hoşlanıyor. E sürekli kendinizi e, olmak istemediğiniz bir yerde yapmak istemediğiniz aktiviteleri yaparken bulacaksınız. Bunun kökeni e, çocuklukta, e, özellikle erken çocuklukta ebeveyninin taleplerinin sizinkinden daha önemli gibi bir mesaj verilmesi ve sizin bunu farkında olmadan e, sindirmeniz ve doğru kabul etmeniz.
E, değişim ne zaman başlıyor? E, biz neden e, psikolojik danışmanlıkta, psikoterapide e, çocukluğa, geçmişe gidiyoruz? İşte o taraflar, e, temel o taraflar. Oralar çözünüm sağlamadan, oralar farkındalığa ulaşmadan, ayrıştırılmadan, sorgulanmadan e, şu an içinde bulunduğunuz ilişkiler hakkında ne kadar konuşursanız, ne kadar farkındalık sağlarsanız, ne kadar e, kazanımlar elde ederseniz edin, e, temel ve köken değişmeyecektir, kaynak değişmeyecektir. E, tekrar aynı döngüleri, aynı kişileri e, hayatınızda bulacaksınız. E, diğer çok sık görülen bir tema şudur. E, alttan alma, işte huzursuzluğu alttan alma, tolere etme, idare etme tarafı, arabuluculuk, e, göz yumma, e, ızdırap çile çekme tarafının size ait olması ilişkide. Peki bu neden olur? Eğer e, çocukluğunuzda içinde bulunduğunuz hane huzursuzsa, işte çok fazla kavga gürültü varsa, baba küsüp tartışıp evi döküp kırıp evden gidiyorsa, işte günlerce gelmiyorsa, hüzünlü, üzüntülü bir mağdur bir anne varsa, ondan sonra çocuklukta siz e, bu tarafları tolere etmek durumunda kaldıysanız, şahit olduysanız, e, anne baba sizin hislerinizi, duygularınızı, ya biz böyle tartışıyoruz ama çocuğun üstündeki etkileri ne oluyor kısmını e, görmemişse, e, buralar sizde çok yoğun defektler yaratıyor ve sizin rolünüz şu oluyor. Anne ve babalar kavga eder, birbirlerini yerler, çok büyük huzursuzluklar çıkar. Benim görevim görmezden gelmek ve hayatımı idame ettirmeye çalışmak. E, çünkü bu kaosun içine girersem hayatta kalamayacağım. O yüzden sineyim, alttan alayım, barışmalarını bekleyeyim, e, ne olursa olsun ayrılmalarını istemeyeyim gibi bir e, durum oluyor. Ta ki tabii bazen çocuklar, gençler de tak ediyor. E, anne ayrıl, anne boşan bu adamdan gibi şeyler söylenebiliyor. Ama e, bu cesareti bulamayan, bu raddeye gelemeyen çocuklarda ileride eşlerini tolere etmek, idare etmek, alttan almak, küsmelerine boyun eğmek, aman kocamdır, eşimdir, İşte daha çok kadınlar için konuşayım çünkü genelde cinsiyet bakımından erkekler daha cezalandıran ve işte evden giden ya da e, burnu sürtsün tarafını sağlayan taraf oluyor. Ama şunu belirteyim, kadınlar e, bunu daha farklı şekilde yapıyor. Belki kadın narsistlerle ilgili ayrı bir video çekeriz. Konuyu dağıtmayayım. Hani o noktada e, bu rolü öğrenmiş oluyorsunuz çocuklukta ve e, yetişkinlikte kendinize şunu sormuyorsunuz. Ya ben neden katlanıyorum? Her istediğinde beni cezalandırıyor, çekip gidiyor. İstediği zaman geliyor, istediği zaman gidiyor. Hani ilişkinin, evliliğin direksiyonu narsiste, eşinizdedir, partnerinizdedir. Siz daha çok onu takip ediyorsunuzdur. İşte bunun sebebi E, çocuklukta annenizin, babanızın etkin bir rolde olması, sizin pasif bir rolde ve izleyici, gözlemci e, bir pozisyonda olmanız. İşte yetişkinlikte o çocukluğu analiz edip, e, sorgulayıp ben e, işte yedi yaşındaki, on yaşındaki Ayşe, Fatma, Hatice, Banu değilim. Ben şu an otuz kırk yaşında yetişkin bir bireyim. E, taraflarını ayrıştırmazsanız hala içinizdeki o çocuk gibi davranıyorsunuz. Yani eşim gidebilir, gelir, yani gelecektir. Yani çocukluğunuzda da baba sık sık gittiyse, geldiyse yani onu artık e, ona koşullanmışsınızdır. Gelecektir, onu bilirsiniz ve göz yumarsınız. Hani aman bozulmasın da, aman kötü olmasın da gibi. E bir de anne babanız, aileniz, akrabalarınız, e, etraf, konu komşu e, boşanmaya karşı, ayrılmaya karşı hala geleneksel bakıyorsa e, ya da ya ne istiyorsun adamın? İçkisi yok, kumarı yok, karı kızı yok, gece hayatı yok, parayı eve götürüyor falan gibi tarafları e, öne sürüp ne senin derdin ne gibi yaklaşıyorsa, yani siz ne yaşadığınızı bilmezler sonuçta. E ne oluyor? Bunların hepsi e, bir araya gelince, pekişince, hadi maddiyatı da ekleyelim, ekonomik gücünüz yok. E, bu çok büyük bir faktör. E bir de aileniz sahip çıkmıyorsa, e, bir kapınız yoksa, bir güvenceniz yoksa, e hadi buyurun bakalım. Alttan alma, tolere etme kısımları e, pekişmiş oluyor. E, hayat gerçekten e, zor bir e, tarafa evriliyor. Gördüğünüz üzere e, aslında yetişkinlikte biz çocukluktaki e, zamanları e, pratik etmiş oluyoruz. Tekrar etmiş oluyoruz. Öğrendiğimiz kısımları tekrar tekrar yaşamış oluyoruz ve buna biz yol açıyoruz aslında. Buna biz müsaade ediyoruz. Bunun sorumluluğu bizim. Yani bizim dediğim kısım, e, şu an hitap ettiğim kısım, narsistler tarafından suistimale uğrayan kısım diyelim. Böyle bir kol kanat vermiş oldum size arkadaşlar. <laughs> Aa, çünkü narsistler istediği gibi davranacak arkadaşlar. Yani bunu engelleyemezsiniz. Onun doğruları nettir, bellidir ve kendine hak görür. Dolayısıyla e, değiştiremiyorsunuz. E, tek yolu kendinizi bu şekilde e, anlamak, bilmek, geçmişinizi e, tanımak, e, bugününüzü e, geçmişten koparmak olur diyelim, sonlandıralım çok da uzatmadan. E, sorularınızı, yorumlarınızı çok değerli buluyorum, okuyorum keyifli bir şekilde. İlginiz için teşekkür ediyorum. E, faydalı buluyorsanız lütfen beğenelim, daha fazla kişilere ulaşalım. E, güzel videolarla devam edelim. Sağlıcakla kalınız.